Bugün sizi tarihin en karanlık ve en kanlı dosyalarından birine götürüyoruz. Kolombiya'da bin dokuz yüz seksenlerde başlayan bir savaş. Uyuşturucu kartelleri, sokak infazları, patlayan bombalar ve binlerce masumun ölümü. İşte karşınızda Pablo Escobar'ın Kanlı İmparatorluğu. bin dokuz yüz yetmişlerde Medellin'de küçük bir kaçakçı olarak başlayan Pablo Escobar, kısa sürede dünyanın en büyük kokain baronu haline geldi. seksenlerin başında Amerika'ya günde on beş ton kokain sokabiliyordu. Serveti o kadar büyüktü ki, Forbes'e göre kişisel serveti otuz milyar doları aşmıştı. Ama bu servetin arkasında kan, ölüm ve terör vardı. Escobar'ın karteli o kadar güçlüydü ki, Kolombiya'nın neredeyse tüm politik sistemine sızmıştı. Polisler, hakimler, siyasetçiler, hepsi ya satın alınıyor ya da öldürülüyordu. Escobar'ın meşhur sözü vardı: Plata o plomo, yani ya para ya kurşun. bin dokuz yüz seksenlerin sonu Kolombiya için adeta bir kabustu. Escobar devletle savaştı. Polisi, gazetecileri ve muhalifleri hedef aldı. Sokaklarda infazlar oldu. Sadece Medellin'de yılda yedi binden fazla cinayet işlendi. Kolombiya sokakları kan gölüne dönmüştü. bin dokuz yüz doksan birde Kolombiya hükümetiyle pazarlık yaptı ve teslim oldu. Ama normal bir hapishane değil. Kendi yaptırdığı lüks bir hapishaneye, La Catedral. Escobar oradan bile kartelini yönetmeye devam etti. Ama devlet baskı kurdu. Escobar kaçtı. Kaçışından sonra Kolombiya polisi ve A B D'nin D E A ajanları Escobar'ın peşine düştü. iki Aralık bin dokuz yüz doksan üçte Medellin'de bir çatışmada Escobar vurularak öldürüldü. Ama ölümü bile Kolombiya'ya huzur getirmedi. Cali karteli ve paramiliter gruplar devreye girdi. Escobar'ın Kanlı İmparatorluğu, dünyanın kanlı dosyaları arasında en karanlık sayfalardan biri olarak kalmaya devam ediyor.